Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte edebiyat dersinde çok çok önemli bir yeri olan tiyatro konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde bazı anahtar kavramlarımız var. Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları ve Tanzimat dönemi tiyatrosu. Bunlar neden anahtar kavramlar? Çünkü bunlar yazılı sınavlarımızda ve üniversite sınavlarında mutlaka sorulan konular arkadaşlar. Yani Karagöz ya da orta oyunundan mutlaka bir soru geliyor üniversite sınavlarında. Aynı şekilde Tanzimat dönemi tiyatrosuyla bağlantılı her iki yılda bir bir soru sorabiliyorlar. Esasında çok çok basit bir konu arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken şey şu. Bakın şöyle düşünün. Bir tanesi gölge oyunu. Karagöz bir gölge oyunu. Şöyle Karagöz'ü yazıyorum. Karagöz bir gölge oyunu. Orta oyunu ise bunun gerçek kişilerle oynanmış hali gibi düşünün. Meddah ise tek kişilik tiyatro. Yani hani Cem Yılmaz çıkıp bizi güldürüyor ya, onun gibi düşünebilirsiniz meddah. Köy seyirlik oyunları ise köylerde halkın, hani eskiden televizyon yok, genel ağ yok, internet yok. Onun halkın kendilerini kahvelerde güzel oyunlarla eğlendirmesi veya köy meydanlarında güzel oyunlarla eğlendirmesi. O zaman köy seyirlik oyunlarını yazalım. Peki burada ne var arkadaşlar? Burada gerçekten bir perde var. Bu perdenin arkası Hayali denen bir adam gölge oyunu yapıyor. Yani Karagöz ve Hacivat'ı burada gölge oyunu olarak gösteriyor. Dolayısıyla bu bir gölge oyunu arkadaşlar. Ve burada kahramanımız esasında Karagöz. Çünkü Karagöz birazcık saf, böyle yanlış anlıyor. Orta oyuna baktığımızda ise bu sefer bir meydan var. Bu sefer gerçekten insanlar var. Bu gölge oyunu değil. Bu sefer gerçek insanlar var. Kavuklu ve Pişekar var. Burada Karagöz kahraman diye, burada da kavuklu kahraman. Yani kavuklu gerçekten esas karakter, komik olan karakter. Meddaha baktığımızda bir adam tek başına çıkıyor. Elinde mendili ve sopasıyla bizi güldürüyor. Bize şive taklitleri yapıyor. Meddah'ta tek kişilik olduğunu bilmemiz yeterli. Köy seyirlik oyunlarını anlatmıştık zaten. Köylü halk birbirini eğlendirmek için bir meydana çıkıp veya kahvehanede birbirlerine oyunlar sergiliyorlar. Bu dört kavramı çok iyi bildiğimizde rahatlıkla soruları yapabileceğiz. Hadi bakalım arkamıza yaslanalım, emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Aynı zamanda burada Dinamo Soru Bankamızın içerisinde bu konuyla alakalı hem kazanımları verdik hem de çok güzel öğretici sorular hazırladık arkadaşlar sizler için. Karagöz'ü, orta oyununu, meddahı, köy seyirlik oyunlarını ve Tanzimat dönemi tiyatrosunu süper sorularla pekiştirdik. Ve aynı zamanda ÖSYM tarzı sorular da koyduk. En sonunda da yazılı dönemde kullanabileceğiniz sorular koyduk. Bunları da sayfa 153'e kadar çözmenizi tavsiye ediyoruz. Dersimiz başlasın. Gelin bu konuları güzel bir şekilde anlayalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosu yani halk tiyatrosu ile başlıyoruz. Neden geleneksel Türk tiyatrosu demişler buna? Çünkü bu tiyatro arkadaşlar sözlü gelenek içinde gelişmiş. Yani yazılı bir metin yok. Bizde yazılı tiyatro ilk olarak Tanzimat döneminde Şinasi'nin yazdığı Şair Evlenmesi adlı eserle başlayacak. Onu da Tercüman Ahval gazetesinde arkası yarın yani tefrika şeklinde yayınlayacaklar. Ama Tanzimat dönemine kadar o dönemden önce hep böyle sözlü yani tuluat olarak bilinen doğaçlamaya dayalı. Yani bir metin yok. Karagöz'ü oynatan adam Hayali Doğaçlama kafasından bir şeyler anlatıyor. Ya da Kavuklu ve Pişekar çıkıp sahneye doğaçlama, tuluat yapıyorlar. Mizah yanlış anlamaya dayalı dil oyunlarıyla sağlanıyor. Değişik bölgelere ait şive ve ağız taklitlerinden yararlanılıyor. Müzik ve dans var. Dekor, sahne, kostüm, ışık gibi unsurlar yok denecek kadar azdır. Esasında arkadaşlar belki ortaokulda bizi izlediyseniz bilirsiniz. Bizim videolarımıza da bu geleneksel doku vardır. Yani Karagöz saftır, Hacivat akıllıdır. Kavuklu saftır, Pişekar akıllıdır. Ve Kavuklu hep yanlış anlar. Karagöz hep yanlış anlar. Hacivat da veyahut da Pişekar da onu hep düzeltir. İşte bizde de bizim Tonguç Karagöz gibi komiklik yapıyor. Yanlış anlıyor ve dersi sabote ediyor esasında. Fakat saygılı bir şekilde. Hoca ise aydın, akıllı, onu düzeltiyor ve ona karşı anlayışlı davranıyor. İşte bu komik unsur, bu güzel unsur edebiyatımızda da, günlük hayatımızda da vardır. Hatta mesela Kemal Sunal, Şener Şen'de de aynı durum vardır. Şener Şen biraz daha uyanıktır, Kemal Sunal biraz daha saftır. Bunu birçok Türk geleneğinde görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik Karagöz oyununa. Deriden kesilen ve tasvir olarak adlandırılan bazı şekillerin arkadan bir ışık verilerek beyaz bir perde üzerine yansıtılmasıyla oynanan oyun. Dolayısıyla bu bir gölge oyunu arkadaşlar. Yani burada gerçekten bir insan çıkıp oynamıyor. Karagöz oyunun kurucusu ve piri Şeyh Küşteri. Küşteri Meydanı adı bir perde oynatılıyor. Oynatan kişiye hayali denir. Bakın bu önemli. Bunu sınavda sorabilirler. Oyunda tef çalan, taklitlerin şarkılarını söyleyen, tasvirleriyle hayaliye yardımcı olan kişi yardaktır arkadaşlar. Yardımcı yardak diye aklınızda tutabilirsiniz. Karagöz oyunun genel özelliklerine baktığımızda yine doğaçlama. Çünkü geleneksel Türk tiyatrosu. Yanlış anlamaya dayalı, şive ve ağız taklitleri var, gülmece unsuru var ve müzikten yararlanılabiliyor. Karagöz oyunun asıl kişisi Karagöz zaten. Adını vermiş adam, daha ne yapsın? Mizahın asıl kaynağıdır. Hani Tonguç'un komik olan hoca değil Tonguç ya, esas kahraman Tonguç ya. Burada da esas kahraman Karagöz gibi aklınızda tutabilirsiniz. Komik olan kahramandır her zaman. Eğitimli değil, halk diliyle konuşur. Bazı sözleri yanlış anlar, açık sözlü ve dürüsttür, halkı temsil eder. Hacivat ise eğitimlidir, medrese diliyle konuşur, görgü kurallarına uyar, uyanık ve çıkarcıdır, yarı aydın kişileri temsil eder. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi Karagöz oyunun bölümlerine baktığımızda bunu bilmemiz bir taşta iki şeyi avlamamızı sağlayacak. Ne demek hocam bu? Karagöz oyunun 4 tane bölüm var. Giriş, muhavere, fasıl ve bitiş. Aynı şey orta oyununda da var. Yani Kavuklu ve Pişeker'in oldu. Orta oyunda da yine 4 bölüm var. Yine bölümlerin ismi aynı. Şimdi girişte söze of hay hak şeklinde başlıyor Karagöz. Muhavere karşılıklı konuşma demek. Bunlar kendi aralarında konuşuyor. Vay Karagöz'üm benim iki gözüm merhaba şeklinde başlıyor. Diyaloglar ve yanlış anlamalar var. Fasıl asıl diye aklınızda tutun. Asıl olayın sergilendiği bölüm. Bitişte olayın sonlandırıldığı yer ve en sonunda yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen diye kalıplaşmış sözlerle bitiyor. Şimdi burada mesela Karagöz oyunundan bir kesit vermişiz. Bilmece bilir misin? Elbet bilmece ben demek diye başlıyor ve kendi aralarında konuşuyorlar. Burada arkadaşlar şunu bileceksiniz. Gülmece ağır basıyor, doğaçlama ve yanlış anlamaya dayalı. Orta oyuna geldik. Bu sefer Karagöz ve Hacivat'ı böyle hayali bir adam gölge oyunu olarak oynatmıyor da gerçekten sahneye bir adam çıkıyor, başka bir adam daha çıkıyor. Bunlar aynı Karagöz ve Hacivat gibi Yanlış anlamaya dayalı, şive taklide dayalı mizah yapıyorlar ve bu sefer Karagöz'ün yerini Kavuklu alıyor, Hacivat'ın yerini de Pişekar alıyor. Şimdi orta oyunun sergilendiği alana palanga deniyor. Bunu bileceğiz ama sahne, perde, dekor, süflör kullanmadan halkın ortasında oynanan geleneksel halk tiyatrosu. Yani gerçekten insanlar sahneye çıkıyor ama hala Tanzimat dönemindeki gibi, mesela Tanzimat döneminde ilk sahnelenen tiyatro Vatan yahut Silistre eseri olacak. Yani ismi esasında Vatan veya Silistre ismi de kullanılabiliyor. O eser gibi sahnelenmiş bir oyun değil bunlar. Bir yazılı bir metin yok. Bunlar direkt doğaçlama dayalı oyuncular çıkıyor. Oyuncuların oyunu sergilediği alanla seyirciler ip gerilmiş kazıklarla ayrılıyor. Oyunda dekor denebilecek başlı iki nesne var. Bir yeni dünya, yani ev olarak kullanılıyor. Bir de dükkan, iş yeri olarak kullanılan iskemleden oluşuyor. Çalgılardan sahneye giren oyunculara haber işleviyle yararlanılıyor. Giysilerin bulunduğu alan sandık odası. Pişekar'ın elinde tuttuğu çift kollu olan ve ses çıkaran nesneye de pastav yani şak şak deniyor. Burada hocam ne önemli? Palanga önemli, yeni dünya önemli. Bir de dünyayı bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi orta oyunun genel özelliklerine baktığımızda konu günlük hayattan, yine tuluat yani doğaçlama, yanlış anlama yine var, şive ağız taklitleri yine var. Bunlar zaten geleneksel Türk tiyatrosunun genel özellikleri. Gülmece unsuru var, müzik ve dans var, sade bir dekor var. Asıl kişi kavuklu dedik, Karagöz'e benziyor dedik. Yani yanlış anlayacak, mizahın asıl kaynağı ve halkı temsil ediyor. Anlaştık mı? Tonguç yanlış anlıyordu, mizahın asıl kaynağıydı ve öğrencileri temsil ediyor gibi düşünebiliriz mesela. Pişekar'a baktığımızda Karagöz oyunundaki Hacivat ile aynı özelliklere sahiptir. Eğitim görmüştür, görgü kurallarına uyar ve orta sınıf şehirliği temsil eder. Şimdi orta oyunun bölümlerine baktığımızda giriş, muhavere, fasıl ve bitiş var dedik. Hocam bunlar Karagöz'de de vardı. Diyorum ya bir taşta iki tane. 1, 2, 3, 4 aynı bölümler. Bu sefer Karagöz ve Hacivat değil de Pişekar ve Kavuklu var diyeceksiniz. Zurnanın Pişekar havasıyla Pişekar girip giriş yapacak. Muhaverede Pişekar ve Kavuklu konuşacaklar. Arzbar adı verilen ilk bölümde Kavuklu ve Pişekar tanıdık çıkacak. Yanlış anlamalar olacak. Tekerleme adı verilen ikinci bölümde ise olağanüstü bir olayı baştan geçmiş gibi anlatacak. Ancak sonunda rüya olduğu anlaşılacak. Fasıl oyunu adını veren asıl, bak fasıl asıl diye aklınızda tutacaksınız. Ve konuları bakımından Karagöz oyunuyla ortak. Bitişte ise Pişekar her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek bitirecek. Şimdi burada da Kavuklu ve Pişekar kendi aralarında konuşuyor ve yine yanlış anlaşılmalar var ve yine şive taklitleri var. Meddaha baktığımızda meddah neydi? Tek kişilik tiyatro. Yani Cem Yılmaz stand-up yapıyor ya arkadaşlar. Onun gibi düşünebilirsiniz ama burada farklı bir durum var. Yani bunlar çok daha üstün çünkü bunlar halkın ortasında canlı canlı yapacaklar ve aynı zamanda hoş öyküler anlatarak aynı zamanda eğitecekler. Halkı eğlendiren sanatçıya meddah deniyor. Meddah tek kişilik tiyatro. Meddah tiyatronun bütün kişilerini varlığını birleştiren bir aktör. Yüksekçe bir yere oturularak sergileniyor. Müzik ve mizah var. Yine doğaçlama. Yine sonunda bir ders çıkarılmaya çalışılıyor. Meddahın aksesuarlarına baktığımızda bir mendili var. Makreme deniyor buna. Mendili boynuna dolacak. Bunu bazen atkı yapacak, bazen başörtüsü, bazen peçe yapacak. Sopa ise çevgan. Bunu da oyunu başlatmak, seyirciyi susturmak, efekt için ya da bazen bunu saz olarak kullanıyor. Bazen süpürge olarak kullanıyor. Bazen tüfek, at yapabiliyor. Hani bir dekor oluyor onun için. Meddahın bölümleri bu sefer Giriş, muhavere, fasıl ve bitiş vardı ya hatırlarsanız Karagöz ve orta oyunu. Burada farklı isimleri var. Giriş var yine. Açıklama var, senaryo var ve bitiş var. Bunu sormuyorlar ama giriş, muhavere, fasıl ve bitişin olduğu Karagöz ve orta oyunun bölümlerini üniversite sınavlarını iki kere sordular. Ama bunu şimdiye kadar sormadılar. Ama siz yine bilin. Hak dostu hak sözüyle giriş yapacak, tekerleme söyleyecek. Ailesi ve geçmişiyle birlikte dinleyicilere tanıtacak. Senaryoda maniler, atasözleri, türküler olacak. Bitişte de bir hisse, bir ders çıkaracak. Sakiye sohbet kalmazmış baki. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Yani bir dilimizden yanlış bir şey çıkardıysak affola diyor. Şimdi geldik köy seyirlik oyunlarına. Düğünlerde, bayramlarda ya da yılın belirli günlerinde köylülerin genellikle oyun yapma, oyun çıkarma adı altında bereket, bolluk, sağlık ve yeni yılı karşılamak amacıyla yaptığı törensel içerikli oyunlar. Yani eğleniyor halk. Köy seyirlik oyunlarına köy tiyatrosu veya dramatik köylü oyunları da deniyor. Bunlar yılın veya mevsimin değişimine bağlı olarak oynuyor. Mesela bahar gelince insanlar mutlu oluyor, öyle değil mi? Şimdi bahar geldi, mutluyuz. İşte o zaman başlıyor köylerde bu tarz oyunlar. Oyuncular da gönüllü köylülerden oluşuyor. Hocam günümüzde de var mı? Günümüzde tabii televizyon ve genel ağdan dolayı belki bu gelenek biraz daha kaybolmaya yüz tutmuş olabilir. Mizahi ögeler var. Dua, mani tekerlemeler var. Günlük yaşamı, doğa olaylarını ve köy yaşamını anlatıyor. Şimdi geldik modern Türk tiyatrosuna. Artık modern. Yani artık yazılı bir metin var. Çünkü geleneksel Türk tiyatrosunda yazılı bir metin yoktu, doğaçlamaydı. Bakın buraya %100 yazıyorum. Bu farkı bilin. Hem üniversite sınavı açısından hem yazılarınıza çıkar. Bizler de zaten yazılı provalarımıza bunları sizler için hazırladık arkadaşlar. Bakın burada da bu soruları sizler için hazırladık. Şimdi burada ön hazırlık prova yok. Burada ön hazırlık prova var. Burada sahne dekor kostüm var. Daha doğrusu yok, gelişmemiş. Burada sahne dekor kostüm gelişmiş. Kalıplaşmış belli tipler var. Burada her tipten, her türden, her çeşitten karakter ya da tipler var. Karakter başrol oyuncusu gibi oluyor. Mesela bildiğiniz bir örnekten vereyim. Mesela Aşk-ı Memnu romanını hatırlayın veya dizisini hatırlayın. Orada Behlül, Bihter, Adnan Bey bir karakterdir yani. Her şeyini biliriz. Ama bir de orada arka işte şoför tipi vardır mesela. Veyahut da işte ne bileyim bankacı tipi vardır. O bir tiptir. Onun çok detayına girilmez. Mizahi öğeler ağır basıyor. Burada her türlü konu işleniyor. Şimdi Tanzimat dönemi Türk tiyatrosunu az önce de dile getirmiştik. Şinasi'nin, ilklerin üstadı Şinasi'nin ilk yerli oyunu olan Şair Eğlenmesiyle başlıyor. Bir töre komedisi, yanlış yani görücü usulü evlilik anlatılıyor. Burada işte bir şair var. Sevdiği kız evlenecek ama ona kızı değil de ablasını vermeye çalışıyorlar. Yani sen göremiyor ya sonuçta, kızları göremediği için görücü usulü evliliğin hatalarını anlatıyor bize. Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı dramı da sahnelenen ilk yerli eser oluyor. Demek ki ilk yerli oyun sınavlarda soruluyor. İlk sahnelenen oyun da soruluyor. Yani bu sahnelenmedi mi hocam? Evet, bu sahnelenmedi. Bu sadece o dönemdeki ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval gazetesinde arkası yarın şeklinde yayınlandı. İnsanlar gazeteyi alıp okudular. Bu ise sahnelendi.
Ahmet Vefik Paşa Molière'den uyarlamalar yapacak ve Direktör Ali Bey özellikle Molière'den uyarlamalar yapıyor. Zaten Ahmet Vefik Paşa çok değerli katkıları var tiyatroya. Aynı zamanda Bursa Valiliği de yapıyor. Güllü Agop, Gedikpaşa Tiyatrosu olarak bilinen tiyatroyu kuruyor. İlk modern tiyatro örneklerine geleneksel Türk tiyatrosundan yararlanılıyor. Konular tarihten ve günlük yaşamdan seçilecek. Yani Tanzimat dönemi tiyatrosunda zaten amaç halkı bilinçlendirmek, halkı hem eğlendirmek hem eğitmek. Hatta Namık Kemal tiyatro eğlencelerin en faydalısıdır diyor. Şimdi Şinasi'nin şair eğlenmesine biraz değinelim. Tercüman-ı Ahval Gazetesi'nde Tefrika yani arkası yarın şeklinde yayınlanıyor dedik. İlk yerli tiyatro eseri, tek perdelik bir töre komedisi. Geleneksel Türk tiyatrosundan da izler taşıyor. Kişiler düzeylerine göre konuşulmuş. Bu üniversiteden çıkmıştı bu cümle. Kişi adlarıyla sosyal özellikleri uyumlu. Müştak Bey var, işte evlenmeye çalışan şair. Kumru Hanım, Ziba Dudu, Ebu Laklaka, Hikmet Efendi gibi kavramlar, karakterler, kişiler var. Görücü usulüyle evlilik eleştiriliyor arkadaşlar burada. Ah, ödüllü soruya gelmişiz, dersimizi bitirmişiz. Tekrar söylüyorum, buradaki test sorularını çözerken arkadaşlar eğer hata yaparsanız, bakın bu soruyu çözüyorsunuz diyelim ki, hata yaparsanız sakın sakın geçmeyin. Cevabını karekodu okutarak çözümünü izleyin pekiştirin. Her bir soru çok değerli arkadaşlar. Bunlar hem günümüze yazılar için yatırım yapmış oluyorsunuz hem de geleceğe üniversite sınavı için yatırım yapmış oluyorsunuz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.